Bir sonraki mastürbatif bahane, cehennemde Ebu Cehil'le düello teklif ediliyor diyor. Yanlış. Bu arada bu korkuluk safsatası yine yani. Şöyle anlatayım. Hangi ayetlerden bahsediyor? Eferayte in kezzebe ve tevella, gördün mü? Eğer o yalanlıyorsa veya yüz çeviriyorsa haktan ve yüz çeviriyorsa haktan Allah Zülcelali buyuruyor. Elem ya'lem bi ennallâhe yer. Allah Zülcelal'in onu gördüğünü bilmiyor mu? Kella leyn lem yentehi lenesfa'an bin nasi. Eğer o bu yaptığı işte vazgeçmezse, bunu nihayete erdirmezse, sonlandırmazsa biz onun perçeminden yakalayacağız Allah Zülcelali buyuruyor. Yakalarız. Hangi perçemi? Nasiyetin kâzibetin hatiya. Yalancı, günahkar o perçeminden biz yakalarız Allah Zülcelali buyuruyor. Felyedü nadiye senedü zebani. Eğer o kendi adamlarını çağıracak olursa biz de zebanileri çağırırız Allah Zülcelali buyuruyor. Şimdi bu buradan şöyle anlamış. Hani orta dünyada böyle hani iki tane ordu çarpışıyor ya, hani öyle düşünüyor galiba. Duellodan kasıt neyse. Halbuki bak burada bir duello söz konusu olamaz. Niye? Bak cehalet çok kötüdür. İnsanı böyle çok zor duruma düşürür. Hani rezil rüsva eder. Ne demek istiyorum? Şöyle anlayın. Hazreti Cebrail Aleyhisselam mahşerde bir adamı Allah Zülcelali emrediyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a. Hazreti Cebrail Aleyhisselam bir adamı perçeminden tutuyor kafadan şöyle. Onu cehenneme atacak. Allah Zülcelal'in emri öyle. Tuttu götürüyor cehenneme doğru. Cehenneme doğru götürürken bizim adamda da hiç ilim yok, irfan yok, Allah kitap hiçbir şey öğrenmemiş gidiyor, tamam mı? Bu arada Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın normal suretine kadar biliyorsunuz. Hani iki kanadını açtığı vakit doğuyla batıyı kapatır. Yani düşünün, önünüzde bir deniz var, tamam mı? Ufku görebiliyorsunuz. Hani ıssız bir adada düşmüşsünüz, denizi full görüyorsunuz. Hazreti Cebrail Aleyhisselam karşıdan gözüktüğünde dünyanın bir yarısını görmezsiniz iki kanadını açtığında. O taraf gider yani komple. Ki bu iki kanadı onun gibi 600 kanadı var değil mi? Hani orijinal suretinin ne kadar hani azametli olduğunu, ne kadar büyük olduğunu anlayın diye anlattım bunu. Bizimkinin kafadan tutmuş cehenneme götürüyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam. Bizimki de Allah Zülcelali zannediyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ı. Ya Rabbi diyor, sen ne yücesin Hazreti Cebrail'e diyor. Hazreti Cebrail Aleyhisselam bak cehalet böyle rezillik doğurur. Bak anlatabiliyor muyum? Hani yağ yapıyor hani gider ayak hani son bir acaba. Bu böyle rezillik, anlatabiliyor muyum? Bilmediğiniz için o kadar eksiklik var ki işte böyle oluyor. Mesela cehennemin 19 tane görevlisi var değil mi? Aleyha tis'ate aşer Allah Zülcelali buyuruyor. Cehennemin 19 görevlisi var. Cehennemin görevlileri ve ma cealna ashaben nar illa melake. Biz cehennemin görevlilerini ancak meleklerden kıldık. 19 tane zebani var değil mi? Bu zebanilerin bak 18'ini ayırdım. Sadece bir tanesinin, tamam mı? Bir zebaninin bütün insanlar ve cinler toplansa bileğini bükmeye çalışsa, tamam mı? Bak şu hareket şu, anlatabiliyor muyum? Bütün insanlar ve cinler toplansa ve bileğini bükmeye çalışsa bükebilir mi?
Hayır.
Bükemez. Lan o zaman burada bir düello söz konusu olamaz. Burada tertemiz dayak var. Anladın mı? Anlatılan şey bu yani, başka bir şey değil. Bizimki anlamadan bilmeden konuşuyor yine farkındaysan. İşte cehalet insanı rezil rüsva duruma düşürür. Bak bütün insanlar cinler diyorum. Bileğini bükemez bir tanesinin. Ki 19 tane var. Şey zannediyorlar, ben bunun 17'sini tek alırım, ikisini de siz alın. Böyle diyen müşrik vardı biliyorsunuz değil mi? Mekke'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Mekke'de Medine'de artık neredeyse. Hangi dönemde indiğini tam hatırlayamadım. Tahminen Mekke'dir.
Yani bizimkiler yine nasıl durumdalar? Anlamadan bilmeden inkar ediyorlar. Belki kezzebu bimâ lem yuhitu bilmi. Hayır, onlar ilmini kavrayamadıkları ve lemma yettim tevili. Kendisine açıklaması gelmeyen şeyleri inkar ediyor Allah Zülcelal buyuruyor.